Dulkadiroğlu Belediyesi, kültür etkinlikleri kapsamında Yazar Hayati İnanç'ın katılımıyla Hayata Şiirden Bakmak konulu söyleşi düzenledi.
Bu kapıdan gel olmadan geçilmez.
Murat Akkurt Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Ehli küfrü serteser kahreylemektir niyetim.
Salonun tıklım tıklım dolduğu etkinlikte Yazar İnanç, ele aldığı konular ve kendine has anlatımıyla katılımcılardan yoğun alkış aldı.
Canımı burada al. Ama bu sefer değildi.
Katılımcılar düzenlenen etkinlik için Dulkadiroğlu Belediyesi ve Yazar Hayati İnanç'a teşekkür etti.
Çok güzel bir katılım vardı, evet. Candan dinleyen her yaşta insanlar vardı. Gördük ki güzel sözü duyunca insanımız talip. Kalbini açıyor. Sonuna kadar su içer gibi dinliyor. Ben öyle zannediyorum ki tavsiyelerimiz de dikkate aldılar. Efendim, ben başkanın şahsında bütün ahaliye teşekkür ediyorum.